Bunları kendi mi koymuş olabilir?
Oha, demek ki burada. Gel gel.
Kanka bize tuzak kuruyor olabilir bak.
Arkadaşlar.
Geç bakalım. Lan kanka bu harita. Kanka bak biz şu an buradayız ya.
Aha harbiden attı arkadaşlar, şu an konum attı. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Huggy Wuggy ile gerçek hayatta buluşacağız. Evet arkadaşlar, gerçek hayatta bugün Huggy Wuggy'yi göreceğiz. Video başlamadan önce aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlara herkes Huggy Wuggy yazsın. Huggy Wuggy yazan herkese biliyorsunuz ki ben kalp atıyorum. Bu arada OFC Alis'ten bu videoyu 24 saatte tam tamına sizden 5000 like bekliyorum. Mutlaka aşağı taraftan video like atmayı unutmayın. O zaman hızlıca Huggy Wuggy ile gerçek hayatta buluşmaya gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Huggy Wuggy bana ilk başta WhatsApp'tan böyle bir mesaj atmış. Onur seninle buluşmak istiyorum yazmış. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz de Huggy Wuggy ile buluşmak için can atıyorduk zaten. Tamam, buluşalım buluşalım hemen. Nerede buluşacağız? Nerede buluşacağız? Nerede buluşacağız dedim arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Huggy Wuggy kötü bir karakter. O yüzden biz onunla buluşmaya gideceğiz ama tabii ki de ben yanımla arkadaşım Burak'ı alacağım arkadaşlar. Bakın Burak'ın fotoğrafını buraya koydum. Burak'la beraber arkadaşlar, Burak Memiş'le beraber Huggy Wuggy gerçek hayatta aramaya gideceğiz. Sana bir konum göndereceğim dedi. Tamam, gönder bakalım. Sen nerede yaşıyorsun? Evin var mı yazacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Huggy Wuggy'nin ağzı böyle, ağzını böyle açıyor ya arkadaşlar. Bakın Huggy Wuggy'nin ağzını açmış olduğu fotoğrafı zaten yanımda görüyorsunuz. Huggy Wuggy böyle ağzını açıyor. Arkadaşlar o ağzıyla herkesi ısırıp böyle yiyor bildiniz. Sana bir konum göndereceğim. Benim gizemli ormanıma geleceksin. Atıyorum. Ormanın içinde var. Arkadaşlar ormanı varmış bu Huggy Wuggy'nin, gizli bir ormanı varmış. Oraya gideceğiz. Bakın yine ormana gideceğiz. Çok mutluyum cidden. Bakalım videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü Huggy Wuggy gerçek hayatta göreceğiz. Tamam, senin ormanına geleceğim. Senin ormanına geleceğim. Bana hemen konum at. Bana hemen konum at. Bana hemen ne yap biliyor musun? Hemen bana konum at. Aha harbiden attı arkadaşlar. Şu an konum attı. Huggy Wuggy bize konum attı ve biz bu konuma gideceğiz arkadaşlar. Yarın arabayla yola çıkıp Huggy Wuggy'nin yaşamış olduğu ormana gideceğiz. Arkadaşlar konumu zaten ekranda görüyorsunuz. Bakın ben şu an konumu daha çok büyüttüm size. Siz zaten şu an ekranda konumun büyümüş halini görüyorsunuz. Attım konumu. Tamam, yarın arkadaşımla geliyorum. Arkadaşımla geliyorum. Sakın bana tuzak kurma. Ormana geldiğinde bana haber ver diyor. Arkadaşlar niye? Niye biz buna haber veriyoruz? Ha? Niye biz buna haber veriyoruz? Vermeyeceğim tabii ki de. Huggy Wuggy haber verirsem o beni ormanda öldürecek tabii ki de. Vermeyeceğim. Bak şu an yazıyor arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi arkadaşlar Huggy Wuggy'nin gerçek yüzü böyle. Bak biz bunu gerçek yüzünü göreceksiniz zaten. Sana tuzak kurmayacağım ama ormana geldiğinde bazı şifreler olacak. Aa, bazı şifreler olacak diyor arkadaşlar. Bu şifreler ne acaba? Yoksa kendi fotoğraflarını falan mı koyacak? Yoksa sen kendi fotoğraflarını mı koyacaksın ormana? Arkadaşlar ormanda biliyorsunuz ki Huggy Wuggy'nin resimlerini şu an ekranda görüyorsunuz. Huggy Wuggy acaba ormana bu resimlerini mi koyacak? Bakın bizi gizlice bence bir tuzağa düşürüyor. Bence bizi bir tuzağa düşürüyor arkadaşlar. Ben bir tırstım yani. Aha, ormanda bazı şifreler olacak. Bir tur bulmaca gibi bulmaya çalışacaksın. Belki belli olmaz. Sürprizi bozmak istemem. Bize tuzak kuracak. Ben size bir şey diyeyim mi?
Bu bizi tuzağa düşürecek. Arkadaşlar sen beni tuzağa çekiyorsun bence. Arkadaşlar bu Huggy Wuggy var ya, bizi tuzağa çeviriyor. Diyor ki benim ormanıma gel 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 gel. Ormana gel diyor. Ormanda seni keseceğim diyor. Arkadaşlar bakın şu an yazıyor. Hadi bakalım yazsana lan, hadi Huggy. Hadi yaz bakalım. Arkadaşlar bakın konumu bize attı. Konumu zaten şu an görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Konuma gideceğiz arkadaşlar. Bakalım arabayla konuma gittiğimiz zaman onu böyle gerçek hayatta böyle kocaman Huggy Wuggy görecek miyiz? Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ah, bir şey yazdı. Tuzak değil. Doğru cevapları verirsen hayatta kalırsın diyor. Lan bana bak. Ben yarın ormana geleceğim. Sakın, sakın bana, sakın bana, sakın tuzak kurma bana. Yoksa seni gördüğüm yerde öldürürüm. Yoksa seni gördüğüm yerde öldürürüm. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy tehdit de ettik gördüğünüz gibi. Her şeyi dedik ona. Onu tehdit de ettik. Ne? Ama yanlış cevap verirsen hayatın riske girer. Gel, seni sürprizler bekliyor dedi. Şu lan bu sesler ne? Evin içinde sesler duyuyorum. Şu an evimin içinde sesler duyuyorum. Sen mi geldin? Duyuyorum, duyuyorum. Sen mi geldin? Sen mi geldin? Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Gülme sesleri geliyor. Lan gülme sesleri geliyor. Sen beni öldüremezsin. Sen beni öldüremezsin. Önce soruları cevaplaman gerekiyor. Evet diyor. Arkadaşlar bu sesleri Huggy Wuggy çıkarmış. Lan evime mi geldin? Lan evime mi geldin? Şu an seni gözetliyorum diyor. Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Neredesin? Aşağıda mısın? Aşağıda mısın? Arkadaşlar aşağıda bu sanırım. Bir dakika lan. Lan bir dakika, sesleri duyuyor musunuz? Arkadaşlar sesler çok gelmeye başladı. Aa, seslere bakın. Gülme sesleri geliyor. Evet evindeyim. Yarına kadar seni izleyeceğim diyor arkadaşlar. Bakın evet, yarına kadar seni izleyeceğim. Ya bir dakika, ben bir aşağı bakayım. Ben bir aşağı bakayım arkadaşlar. Bakın aynadan da beni görüyorsunuz. Sesleri duyuyor musunuz? Bakın arkadaşlar seslere bakın. Seslere bakın. Gelin aşağı bir bakalım. Bu aşağı mı gelmiş? Şöyle aşağı bakacağım. Arkadaşlar bakın. Burada hiçbir yerde yok. Orada biri var arkadaşlar. Huggy Wuggy bu. Görüyor musunuz? Bakın. Tam evimin aşağısında Huggy Wuggy var. Demek ki beni gözetliyor. Bakın arkadaşlar beni gözetliyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Huggy Wuggy bize konum attı. Biz şimdi yarın Burak'la yola çıkıp o Huggy Wuggy'nin ormanına gideceğiz. O zaman ormanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, WhatsApp videosunu izlediniz ve ben ne yaptım? Tabii ki de direkt buraya geldim. Çünkü Huggy Wuggy'yi bugün bu ormanda yakalayacağız. Ormanı çeksene Burak.
Ve konumu da buraya atmış arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ormana geldik gördüğünüz gibi. Bugünkü videomuzda ormanda zaten WhatsApp videosunu izlediniz. Ben ondan konum aldım. Şimdi konuma geldim. O zaman başlıyoruz.
Oğlum kocaman bir ormandayız şu anda ya.
Gel.
Şuraya bakar mısınız?
Arkadaşlar kocaman bir ormana geldik. Ateş yakmışlar Burak, görüyor musun? Şu ateş çeksene.
Aa ateşe bak lan. Kanka burada neler yakmışlar acaba böyle?
Arkadaşlar bu gördüğünüz gibi bu ormanda ateş yakıyor.
Kanka burada yanmayan bir şey var.
Aa, bu ne lan?
O niye yanmamış?
Bu ne? Gelsene bir.
Dur orada bir kağıt var. Bir aç kanka.
Aa, kağıt buldum lan bir tane.
Ne var kağıtta?
Arkadaşlar şu an bir kağıt buldum. Kağıdı açıyorum.
Aç bakalım. Lan kanka bu harita. Kanka bak biz şu an buradayız ya. Hazineye ulaşmamız lazım. Bu hazinede ne olabilir?
Arkadaşlar bir tane harita bulduk gördüğünüz gibi bakın. Hazineyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın böyle bir Huggy Wuggy'nin ormanında böyle bir harita bulduk arkadaşlar.
Bak bak.
Haritayı bakın görüyor musunuz?
Oha.
Biz şu kırmızı yerdeyiz.
Buraları böyle geçeceğiz ve şuradaki hazineye ulaşacağız.
Ormandan zikzak çizeceğiz arkadaşlar.
Hemen hemen başlayalım. Gel, ormanın girişi burada. Buradan ileriye doğru gideceğiz. Bak zaten görüyor musun Burak? Gözüküyor mu kamerada?
Evet evet kanka gözüküyor.
Arkadaşlar şuradaki hazineye gideceğiz.
Kanka vallahi inşallah hazinedir. Zengin olacağız lan.
Oğlum bu var ya gizemli bir harita. Gel gel.
Milyon dolarlarımız olacak.
Bu ne lan?
Ne o? Abi kağıt var orada bir tane daha. O ne kağıdı?
Ormanın girişinde.
Oha! Huggy Wuggy ve yanında sevgilisi Kisimisi.
Arkadaşlar Huggy Wuggy ve Kissy Missy görüyor musunuz?
Oğlum kanka.
Kendi fotoğrafını buraya koymuş.
Yok oğlum bunları kendi mi koymuş olabilir?
Oha, demek ki burada. Gel gel.
Kanka bizi tuzak kuruyor olabilir bak.
Arkadaşlar demek ki burada Huggy Wuggy görüyor musunuz?
Bizi kendine çekiyor.
Fotoğrafını buraya koymuş. Gel gel gel.
Oğlum bizi kendine çekiyor. Bak burada da ateş yakılmış.
Bir dakika dur dur dur. Burada da ateş yakılmış arkadaşlar.
Etrafında bir şey yok, tamam.
Hemen haritaya bakalım gel. Gel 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 gel. Hemen haritaya bakıyoruz. Biz arkadaşlar şuralarda falanız.
Şuradayız herhalde. Biraz yürüdük. Aynen.
Hazine de burada gördüğünüz gibi, yani buraya gideceğiz. Önümüz bu yol.
Bak hazine direkt şurada bir yerde kanka bak. Tam solda bir yerde ama orada yol yok.
O sesleri duyuyor musun Burak?
Ne?
Sesleri duyuyor musun?
Aa bu sesler ne lan? Lan! Kafayı yiyeceğim.
Oha, Huggy Wuggy lan.
Ne?
Huggy Wuggy.
Oh, Huggy Wuggy lan.
Arkadaşlar Huggy Wuggy görüyor musunuz?
Yuh.
Burak senin tam arkanda lan. Lan kaç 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 kaç.
Kanka. Kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Lan.
Burak lan.
Çok korkuyorum. Sakla.
Arkadaşlar bakın. Lan Huggy Wuggy'nin resmini gördüğümüz anda Huggy Wuggy'yi de gördük. Gördünüz mü?
Kanka tuzak kuruyor bize.
Bize tuzak kurdu değil mi?
Evet evet.
Bize tuzak kurmuş arkadaşlar.
Neredeyiz kanka şu an?
Bak Huggy Wuggy'nin resmi bu. Ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar bunu? Ben normalde bunu yakacaktım ama yakmayacağım. Bak ben bunu böyle katlıyorum. Hop. Şöyle katladım. Hop şöyle bir daha katlıyorum arkadaşlar. Hop bir daha katladım.
Cebine koy kanka onu.
Cebime koydum.
Oğlum biz şu an neredeyiz kanka?
Bak haritamıza bakalım hemen.
Bak.
Haritada neredeyiz arkadaşlar? Şuradayız. <gasps> Çok yaklaştık lan.
Yarıladık, solumuzda mı kalıyor?
Çok yaklaştık, gel. Gel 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 gel.
Solumuzda mı kalıyor?
Arkadaşlar Huggy Wuggy'yi yakalamamıza çok az kaldı. Gelin.
Of, ne?
Burak! Bir daha gördüm lan.
Ah, kanka bu kağıtlar ne böyle?
Oha!
Oğlum alma onu, alma.
Ormanın her yerine kendi resmini koymuş, görüyor musun?
Lütfen alma onu ya, lütfen. Hayır alma.
Alırsam belki Huggy Wuggy görürüz. Alayım mı?
Alma oğlum ya.
Alıyorum.
Hayır.
3, 2, 1.
Oğlum bu kağıtlar ne böyle? Huggy Wuggy yine.
Sesleri duyuyor musun?
Ah! Bu sesler ne lan?
Sesleri duyuyor musun? Arkadaşlar.
Allah'ım ya.
Lan Burak sesler geliyor. Gel gel gel.
Kafayı yiyeceğim.
Gel, sesler geliyor.
Kanka.
Arkanda. Sakin ol. Bak sakin ol. Sakin ol, tamam mı? Huggy Wuggy arkanda bak.
Tamam. Tamam tamam.
Sakin ol. Hadi kaçalım hemen. Sessiz ol. Sessiz ol çünkü Huggy Wuggy arkamızda, gel.
Çık kanka buradan. Aa, kanka gelmiş olmamız lazım.
Huggy Wuggy bak kameraya el sallıyor, görüyor musunuz bakın.
Evet. Oha.
Kameraya el sallıyor arkadaşlar. Böyle bir fotoğrafını ormana koymuş.
Oha.
Geldik. Arkadaşlar hazine burada bir yerde.
Tam burası mı kanka?
Evet bak.
Şu an buradayız değil mi?
Evet. Bu hazine burada bir yerde arkadaşlar.
E tamam şimdi ne olacak kanka?
Şimdi gel etrafı arayacağız.
Nerede ki hazine? Etrafımıza iyi bakalım.
Şimdi etrafı arayacağız ve bu hazineyi bulacağız. Hazineyi açtıktan sonra içine neler çıkacağını zaten göreceksiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gel bakayım buraya.
Yerlere iyi bakalım kanka. Lan dikkat et oğlum, dikkat et.
Yerlere çok iyi bak, tamam mı?
Bak burada çikolatalar falan var. Aa hiç açılmamış çikolatalar.
Yerlere çok iyi bak.
Kanka hiç açılmamış bu çikolatalar. Bak.
Baksana kanka, dolu lan içi.
Oha!
Hiç açılmamış.
Arkadaşlar bunlar tuzak olabilir ya da zehirli çikolatalar olabilir.
Yiyelim mi kanka?
Hayır yemeyeceğiz. Gel hazineyi bulma vakti gel. Oğlum bak burada yine ateş yapmışlar Burak.
Ah, voodoo büyüsü yapmışlar burada.
Görüyor musun? Evet evet. Gel gel.
Kanka nereye gidiyoruz? Burada olması lazım hazinenin.
Kanka biraz daha ileriye gitmemiz lazım. Orada bence.
Gidelim gidelim.
Bak görüyor musun haritayı? Bak harita tam hazine orada.
Evet.
Ya da hazinenin yerine Huggy Wuggy mi çıkacak?
Ben de ondan korkuyorum işte ya.
Arkadaşlar hazine de çıkabilir Huggy Wuggy de gelin hadi.
İnşallah hazinedir ya. Hazine değilse büyük hayal kırıklığına uğrarım.
Orman yıkılmış.
Ne? Oğlum ağaçları falan kesmişler lan hep. Ormanı talan etmişler.
Lan sessiz ol.
Allah. Kanka bu ne?
Huggy Wuggy arkanda, sessiz ol.
Emin misin?
Arkadaşlar şu anda tam Burak'ın arkasında bakın.
Arkadaşlar.
Burak sakin ol. Arkanda tamam mı?
Emin misin kanka?
Huggy Wuggy arkanda, sakin ol. Sakın hareket etme.
Hayır.
Sakın hareket etme. Burak sakın hareket etme, şu an arkanda. Arkadaşlar gördünüz mü Huggy Wuggy?
Hayır.
Bence yavaş yavaş şuraya kaçalım.
Lütfen şaka de.
Gel gel sessiz ol.
Gidelim. Hadi sessiz.
Sessiz.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Bizi görmedi değil mi? Kaç kanka.
Arkadaşlar bu ormanda hazine falan yok. Bu ormanda Huggy Wuggy var.
Huggy Wuggy tuzak kurmuş ya.
Gördünüz mü? Gerçek hayatta gördüm onu. Oradaydı. Fazla bağırmayacağım ve ben videoyu burada kapatıyorum. Eve gitmemiz lazım. Çünkü eğer arkadaşlar yoksa Huggy Wuggy bizi yer burada.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.